Tuncay abi, Amerikalı Starbucks kahve firması var. Dünyaca ünlü bir firma. Bu firma bir açıklama yapıyor. Diyor ki
Eşcinselliğe karşı olanlar bizden kahve almasınlar demişler.
sizin bu konudaki fikriniz nedir?
Bence bu konu yanlış bir konu ya. Yani bizim zaten Müslümanlara sığmaz bu konu. Bu konularla ilgili açıklamaya da gerek kalmıyor zaten. Böyle bir şey varsa o kahveden de alınmaz yani bence.
Bu konu hakkında düşünceniz nelerdir?
Öncelikle bizim inançlarımıza göre özümüzü yitirmeyen insanlar kendi kültürüne sahip çıksaydı zaten Starbucks gibi ne yediği belirsiz olan insanların inanmış olduğu o kriterlerdeki firmalar bizim ülkemize giriş yapmazdı. Türk kahvesi gibi dünyanın en güzel kavramı olan bir kavram varken buna sahip çıkılmıyorsa yani bunların bizim ülkemize yasaklanması benim için en doğru karardır.
Onlar kendi doğrusunu söylemiş. O bizim doğrumuz değil ki. Onların dini o, mezhebi, onlar her şeyi kaldırır ama bize ters, bize aykırı, bize günah. O bize ait bir şey değil.
Kahve almaya devam eder misiniz, etmez misiniz?
Devam etmem tabii ki. Almıyoruz zaten. Starbucks'a da fazla girmiyoruz. Bu şekilde düşünüyorum.
Peki Tuncay abi, şöyle bir düşünelim. Bu bir sürü bir müşterisini kaybetti. Bu açıklamayı yaptıktan sonra. Yani bunu nasıl göze alabiliyor? Sizce bu cesareti nereden buluyor? Bunun arkasında kimler olabilir?
Onlar zaten her şey onların arkasında, onların elinde yani. Bunların öyle bir sıkıntısı yok ki. Önemli olan bunları topluma bunu aşılamak. Yani insan ahlakını bozmak, topluma bunu yansıt etmek. Bunların amacı o ya, başka bir şey değil yani. Onlar için müşteri kaybetmiş, azalmış, çoğalmış, gelmiş gitmiş bir önemi yok.
Ya bunların parayla işi yok.
Zaten yani hiç bunların önemli olan Müslümanların toplumun ahlakını bozmak. Zaten öyle yaptılar ki ahlakta kalmadı, bir de bir şey de kalmadı. Bir de ahlaktan başka yıkamıyorlardı, onu da yıktılar daha sağ olsunlar.
Sizce yaptığı açıklama doğru mu, yanlış mı?
Bence yanlış, almıyoruz da zaten. Yani sonuçta biz Amerikan mandalacılığına, ehli sünnete olan, İslam'a karşı duran her şeye karşıyız. Yani burada derdimiz sadece Firavun'a karşı olmak değil, Musa'nın yanında da olmamız lazım. Benim düşüncem bu yani. O açıdan.
Arkasında ne gibi güçler olabilir? Sizin bu konuda bir fikriniz var mı?
Zaten firma dediğin gibi Amerikan bir firması. Zaten bunun arkasında yani Siyonistler, herhangi bir Yahudiler olmasa bunu göze alamaz zaten.
Yani arkasında büyük bir göç var tabii.
Tabii canım, yani bir büyük güç olmasa bunları göze alıp da söyleyemez zaten. Amerika diyorsun. Dünyayı elinde oynatıyor zaten. En büyük güç onlar da parayı istediği gibi basıyor, istediği gibi gönderiyor. Silah, terörist, yani bunlarda her şey var yani. Her şey de beklenir bunlardan.
Ve artık bu açıklamayı çok aleni yapıyorlar Tuncay abi. Yani insanlardan da çekinmiyorlar. Müşteri, dediğim gibi müşteri kaybetmekten de korkmuyorlar artık.
Aşmışlar zaten. Dünya genelini aşmışlar. Artık diyor ki bana bu para olsa da olur, olmasa da olur diyor. Arkasında hani dedim ya az önce Siyonistler işte ekonomi elinde zaten bunların. Bana diyor yeter artık bu. Başka şeylerle diyor ben ilgilenirim. Bu gibi şeylerle ilgilenmek istemiyorum diyor adamlar.
Evet.
Bir Müslüman ülkede imanı varsa almaması gerekir.
Yanlış bir açıklama. Yani almamalıyız. Yanlış bir düşünce. Eşcinsellik zaten iyi bir şey değil abi. Yapmamalı lazım böyle bir şey. Ben hiç gitmiyorum abi öyle yerlere ya.
Valla bence yanlış bir şey abi ama ben oradan hiç içmedim. İçmeyi de tavsiye etmiyorum.
Yani bedavadan olayım gibi bir şey, öyle söyleyeyim.
Yaptığı açıklama doğru mu yanlış mı?
Yanlıştır, kesinlikle almam, önermem de.
Siz gidip oradan kahve alır mısınız, almaz mısınız?
Valla biz oraya bir gitmiyoruz. Bizim yerli esnafımız varken çay ocaklarımız, hani onları tercih ediyoruz. Öyle yerlere gitmiyoruz. Bana göre yanlış yani yaptıkları. Hani tavsiye de etmiyorum kimseye.
İşimize geldiği zaman milliyetçi olmayalım. Her zaman milliyetçi olalım. Bize gelmez öyle yerler.
Çok teşekkür ederiz abi.
Bu arkadaş doğru söylüyor. Katılıyorum arkadaş.
Sizin bir nasihatiniz var mı bu konuda gençlere Erol abi? Yani gençlerimiz gidiyor genelde bu tür kahve şeylerine.
Gençlere sadece şunu söylüyorum. Bir ömrü en fazla 60 sene yaşarsın.
Evet.
60 senesinden sonrasını hesapla. Gittiğin yerde nasıl yapacaksın, nasıl edeceksin? Bir insan Allah'ın varlığına inanıyorsa, cennet, cehenneme inanıyorsa, öbür dünyaya inanıyorsa bunların muhasebesini yapması lazım. Hem de böyle iğneden ipliğe. Özün sözü yani İslam'dan başka kurtuluş yok. Herkes kendi ipini asılacak, kendi kurtarmaya çalışacak. Kimse kimseyi kurtarmaz.
Amenna sadaktan. Sağ olsun Erol abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani bu dinsiz yapının insanlara kaos ortamını getirmek için uğraşısının açık bir itirafı bunlar. Yani eşcinsellik dediğimiz bir hastalık. Hastalıklar salgılayan bir hastalık. Yani düşüncede sapkınlık hastalığı var, hislerde ve fiiliyatında tamamen bedensel, mikrobik hastalıklar salgılayan bir hastalık. Öyle olmasıyla birlikte insanlar diyor ki buna karşı olun, bunu kaldırmak için uğraşın. Zaten Allah'ın nizamında bu yok. Allahu Teala bunu 1400 sene önce bildirmiş. En sapkın kavim olduğunu, başına gelen belaları bildirmiş Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Öyle olduğu halde yani firmanın pervasızlığına bakın ki öyle bir hastalık da var bizim insanlarımızda. Reklam edildiği zaman bir firma 40 yıldır içtiği kahveyi bırakıp hemen ona gidip orada içme hastalığına kapılabiliyor mesela insanlar. Her neyse, iyisi kötüsü orası şöyle kalsın. Yani firmanın öyle bir pervası yok ki Müslüman mısınız, neymişsiniz, umurumda değilsiniz diyor yani. Yani gelip benden kahve almayın diyor. Şimdi bakın çoğu Müslüman firmalar biraz büyüsünler, kendilerini gizlemek durumunda kalıyorlar. Neden? Müşteriye işte kola koymak zorundayız, şunu koymak zorundayız. Müşteri istiyor, almayınca müşteri kaçar. Ya adamın yaptığı açıklamaya bakar mısınız? Eşcinselliğe karşı olanlar gelip benden kahve almasın diyor. Yani bu kadar biz bunu savunuruz, bunun arkasındayız, pisliyiz, sapkınlığın peşindeyiz, sapkınlığa karşı olanlara da düşmanız. Aynı Lut aleyhisselamın kavmi gibi. Lut aleyhisselamın kavmi de ne yaptılar?
Biz seni men etmedik mi? İnnehum unasu yetatahharun. Bunlar çok temiz adamlar. Öyle dedi Lut Aleyhisselam kavmi. Lut Aleyhisselam kınıyordu. Yani sapkınlığa karşı olanları kınıyordu. Tenkit ediyorlardı, uzaklaştırıyorlardı, dışlıyorlardı. Bunlar da sapkınlığa öyle bir sarılmışlar ki Lut Aleyhisselam kavmi gibi doğruları istemiyorlar. Ama komik olan ne? Doğru olanlar geri çekiliyor mu, çekilmiyor mu? Yani bu pervasızlığın karşısında bir kendini gösteriyor mu, bir dik duruş sergiliyor mu, sergilemiyor mu? Yani Starbucks'tan gidip kahve alanlara soralım. Hemen hemen her Müslüman ülkede büyük ihtimalle Starbucks var. Hiçbir Müslüman ülkeden de, kuruluştan da, yönetimden de çekinmeden bütün Müslüman ülkelerin karşı olduğu, ki Müslümanlığa uymaz çünkü zaten bu. Yani Müslüman ülke karşı değilse zaten İslam'ını sorgulasın. Karşı olduğu bir sapkın düşünceyi çok rahat, umurumda değil yani hangi Müslüman ülkede kapanacak mı? Çünkü biliyor. Müslümanların şuursuzluğunu biliyor adamlar. Onun için böyle rahat bir açıklama yapabiliyor. Eşcinselliğe karşı olan gelip benden alışveriş yapmasın. Müslüman ülkelerde o kadar yer açmış olan bir firma bunu rahat bir şekilde söyleyebiliyor. Artık gerisi Müslümanların vicdanında kalmış. Şuurlu musun, şuursuz musun göstereceksin. Yani kahve dediğin asıl ihtiyaç da değil yani su gibi. Ek keyfi olarak içtiğin bir şey, onun üzerinden sana saldırılar var. Dininin üzerine bir saldırıdır bu yani. Allah'ın nizamına saldırıdır bu. Sen de gidip paranla Allah'ın nizamına saldırı yapanlara destek mi olacaksın? Seni kovduğu halde yanına mı gidip ondan içeceksin? Kararını sen vereceksin. Seninle tamamen Müslüman olan kişi, seninle vicdan arasında kalan bir mevzu bu yani. Hakiki Müslüman olanın bu tip firmalardan zaten böyle bir açıklama yapmadan bile uzak durması lazım. Ne yediğini, neyden aldığını, kimden aldığını bilmek lazım yani. Ama nedir? Kalitelidir diyorsun. Gidiyoruz bazen, gidip alıyoruz yani kaliteli diye. Ötekiler kalitesiz yapıyor diye ama böyle bir açıklama yaptıktan sonra, dinimize karşı olduğunu açık ifade ettikten sonra, çünkü hani dinimize karşı olduğunu ifade etmeden önce neticede ehli kitaptan da alışveriş yapılıyor. Efendimiz de yaptı sallallahu aleyhi ve sellem kabiline yapılıyordu. Ama dinimize saldırı ve bu tip hareketlerden sonra artık oradan alışveriş yapma hiçbir Müslümanın Müslümanına sığmamalı. Vesselam.